Gene hangi duayı okudun anne? Vurulduğum yerde güneş açtı. Yine mi ağlıyorsun yoksa anne? Cennetime yağmur yağdı. Üzülme sakın anne, ağlama. Sırtımdan yedim kurşunu, kalbimden değil. Öylece duruyor hayallerim. Vatanım, vatanım şerefsizlere yar değil. İzin günümde be anam, yarime mektup yazdım o gün. Kınalı ellerinin kokusunu özledim demiş, bir kalp çizip içine de şafağımı yazmıştım. Birliğe döndüğümde erkenden yatmış, gece beni 3-5 nöbetine uyandırmaya gelen çavuşla rüyamda seni gördüğüm ve beni uyandırdığı için tartışmıştım. Sıkı giyin diyordun oğlum, hasta olma sakın. Ve param var mı diye soruyordun bana. Ben de her zamanki gibi var ana.